Merhaba arkadaşlar, bu saatte bir Minecraft'ta ee, City Building'e devam ediyoruz ve yeni Skyrim gördüğünüz gibi. Ee, bu bölümde arkadaşlar e, şehrimizi daha çok tanıttırmak için, kentleştirmek için iki tane ev yapacağız. Birini ben yapacağım, birini İsmail yapacak. Ee, İsmail de aşağıda şey kardeş kanallarda Edit Gaming T R kanalı var. Ee, oradan da onun gözünden izleyebilirsiniz, değil mi kanka?
D G T yani. Sadece D G T.
Tamam, hadi. Reklam yapmayı. <laughs> Hadi başlayalım.
Reklam değil lan bu.
Biliyorum biliyorum. Evet. Aklımda benim süper bir fikir var. Kanka ben şöyle şurası evin girişi olmayacak. Bir burası olacak. Garaj yeri olacak burası tam olarak yani. Öyle diyeyim. Hatta garaj girişini şöyle sütun bloklarından yapalım.
Arkadaşlar ikimiz de e, ayrı ayrı yapacağız.
Aynen şey yani daha kullanın daha iyi olsun diye daha hızlı. Değil mi?
Aynen de o olacak şimdi. Ne dur kanka ben daha
Şöyle. Burası garaj. Veya hiç garaj yapmayacağım. Abi aklıma çok iyi bir şey gelmedi şu an. Doğrusu.
bunu da iç dekorasyonda falan kullanırız. Ya da dış de dekorasyon süper olur bu.
Abi ya ben bu modern ev tekstür pack'ini beğenmiyorum. Ee, ben hemen şey tekstür pack değiştirip geliyorum arkadaşlar.
Oğlum ben çok seviyorum.
Aga yok, ben şey default'ta kalacağım.
Ha benim sesimmiş. Ben de niye sesim çıkmıyor diyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. İlk başta bay bayağı bir duyamayabilirsiniz. Oğlum gerizekalı gibi düşürüyor lan.
Hmm.
Mal mıdır nedir bendikam?
Ben de öyle bir şey yapmıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, normalde geçtim. Önce şöyle birlikte başlayan bir de önce basamak da alalım. Basamak koyu olsun. Ay. Şöyle şuradan deyip şuraya kadar gittiğimizde hmm, koyu meşe odunuyla da şöyle bir kapatsak giriş tarafından.
Aynen muhteşem oluyor. Arkadaşlar bu girişi.
Hı hı.
Hmm.
Nasıl oluyor kanka bir baksana.
Kanka uzaktayız da dur, Optifine'e bakalım. Dur biraz çankları arttırak.
Hmm.
sekiz iyidir. Aynen güzel.
Şöyle abi, heh, tamam. Birazcık da şöyle yapalım.
Dur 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 dur. Hop şunu koy.
Hop. İyi bence. Şöyle müthiş oldu.
Şöyle de koyalım. Şunu koy. Şuraya koy. Şöyle gidelim.
Burada şöyle şunları kıralım şu anda da. Ee, kapı girişi ikilik olacak.
Güzel oldu. Güzel güzel.
Aynen. Burayı kapatalım. Buraya cam bırakalım. Hmm.
Aynen böyle süper oldu.
İkilik desek. Şöyle yapsak. Aynen.
Arkadaşlar bu bu seri hem arkadaşlar e, birlikte şey e, bu dediğimizi geliştiriyoruz hem de sohbet ediyoruz.
Aynen.
Bu amaçla yapılmıştır.
Hı hı. Ve size de yardımcı olmak için. Fikirler verebilmek için.
Arkadaşlar Optifine'ı çok sevdiniz.
bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Umarım Optifine'ı sevmişsinizdir arkadaşlar. Çünkü Optifine'ı...
Kanka ben o kadar hayvan gibi bir şey yapmıyorum şayet.
Kanka sen benimkini göreceksin.
Yani görüyorum zaten ben buradan. Da bu ne kanka?
Ne? Kanka neredesin lan? Kanka karışma ya. Karışma işte işime.
Peki kanka. Kanka şu şura benim yaptığım yer ara olacak. O yüzden sen çok fazla şey yapma. Şöyle şuradan döndürüp şura. Aynen güzel şekil alacak kanka, değil mi?
Kanka benimki süper bir şekil alacak.
Ben buraya sarı cam koyacağım aga, sarı cam.
Ben ne koyacağım bilemiyorum da.
Oo aga sarı çok iyi oldu.
Hmm, böyle böyle gidersek muhteşem olur.
Aga şimdi burası
Tamam. Arkadaşlar e, shader pack'i değiştirdim. E, umarım daha hoşunuza gider.
aynen.
Ben de o öncekinden hoşlanmamıştım. Güzeldi ama hoşlanmamıştım arkadaşlar.
Yok böyle yapmayalım aynen. Aklımda daha iyi bir giriş fikri var. Onu da gerçekleştireceğiz. Şimdi zeminini nasıl yapabiliriz? Yok zaten şuradan çekeceğiz. Zeminini.
Arkadaşlar e, kanka ben dayanamıyorum.
Aynen kulaklık.
Spoiler vereceğim ya başlayacağım oyunlara.
Tamam.
Sen ver kanka.
Ne?
Arkadaşlar ee, Umut yeni bilgisayar alsın, bir sürü oyuna başlayacağız. Bir
Aynen, oyunları diyelim mi?
Oyunlar.
Ha?
Ne?
Oyunları diyelim mi?
Oyunları. Deme ya.
Tamam.
Ya da de kanka de.
Yok yok, kalsın kanka, kalsın.
Kanka ben uyuz olurdum ha.
Yok yok.
Şöyle ne yapabiliriz? Dur.
Aga hatta biz bu evler şey bizim sahibimizin, bizim kendimizin olsun. Bu ilk yaptığımız evler kendimize, tamam.
Arkadaşlar bunu ileri zamanda paylaşacağız.
Hı hı.
Değil mi kanka?
Hı hı. Ama ileri zamanda.
İleri zamanda.
Of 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 of.
Benimki yıkıyor kanka. Kuvars. Kuvars blok.
Hmm.
Burnu mu kanıyor lan? Yok, klima akıyor, çalışıyor. Konuşuyorum lan.
Aynen abi. Şöyle. Aslında sarı cam çok güzel olmadı ya.
Acaba dışına çıkar mı? Oo, dışına çıktı. Dur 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 dur.
Aynen, siyah yapalım ve ince cam.
Dur lan, şuraya blok koy. Uy. Nasıl lan dışına çıkıyor? Ah, doğru yaptık bu sefer. Kanka sen benim yaptıklarımı görüyor musun?
Hı hı. De.
<laughs> Seninkine bak.
Kötü mü?
Yok kanka da. <laughs> Nereye gittin lan?
Ben video dur geliyorum. Arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Oh. Tamam.
Umut'ta da dünya kadar sorun var.
Hı.
Kanka sen de YouTuber'ların alma imkanları var. Ama sessizlik imkanı yok YouTuber'ların.
Maalesef.
Kanka ben de sessizlik olayı var ama her şeyi alma olayı yok.
Aynen.
Tam tersi.
Şöyle yapacağım. Bu sefer direkt yapmayacağım.
Arkadaşlar bu şu an ev. Zemini hazırlıyorum.
Hı hı. Öyle zemin mi olur be? Bildiğin bina yaptın lan.
Ben bina yapıyorum, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Aga ben küçük bahçeli ev yapıyorum.
Buralar ara sokaklar olacağı için kanka. Müstakil, yakında yıkarlar burayı.
<laughs> Seninkini yıkarlar kanka.
Yok be.
Kanka hangisi daha pahalıdır acaba?
Villa kanka bunlar. Burası tabii ki de.
Kanka orası şeye benziyor.
Villalar binalardan daha büyüktür.
Evet arkadaşlar devam ediyorum.
Hmm, dur ben de devam edelim arkadaşlar. E, kusura bakmayın bu kadar çok fazla durdurduğumuz için. Değil mi?
Oğlum baskın oluyor lan. Ama ben kanka ben söylemiyorum bile artık. Ben artık söylemeyeceğim videoyu durdurduğumu.
Ha, tamam aga.
Sanki hiç videoyu durdurmamış gibi devam edeceğim.
Okey. Abi ya. Güzel olmadı mı?
Aynen.
Kakao rengindeki benim güzel evim.
Time. Time set.
Veya burayı da şöyle yapalım.
Ana time set bir yazınca da oluyormuş. Bak şimdi. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Çok güzel gözükmüyor.
Evet kasaba gibi kanka da e, buraya tamamladım.
Burası çatı olacak.
Tamamdır.
Çatı katı da yapacağım ben.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen şuraya bir giriş yapıyoruz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam.
Mesaj geldi, ona bakıyorum.
Ne mesajı lan?
Ya eski şeylerden.
<laughs> Eskiye mi bakıyorsun?
Ee, oradan gelmiş.
Ben de ne geldi diyorum ya. Oğlum ben modern apartman yapıyorum.
Ben de modern villa yapıyorum kanka.
Kanka benim taraftan şu tarafa doğru villa, apart.
Bakın ben çünkü bina yapamıyorum gerçeği söylemek gerekirse. Ben villacıyım aga.
Aga ben şu tarafa doğru böyle uzatırım apartmanları.
Sence de öyle değil mi kanka?
Ne?
Güzel güzel villalar yapmıyor mu?
Aynen kanka da o çiftlik evine benzemiş.
He? E zaten arkaya tavuk falan bırakacağım böyle.
Kanka çiftlik evi oldu.
Yok kanka ya, öyle şey için böyle daha çok güzel olması için gibi. Ama arkayı kırınca çiftlik evi olmuyor kanka. Say burası bahçesi. Kırayım istiyorsan.
Yok yok.
Güzel değilse.
Yakışmış.
Tamam.
Se dört kat yeter yani buraya. Bu birinci katı şu an.
Aga güzel yapıyorsun ha.
Aynen kanka da.
Tabii.
Kanka direkt bugün iki üç bölüm çekek mi? Öyle yapak, ne dersin?
Aga video durdu, tekrardan başladı.
Hı, tamam. Sen videoda mısın?
Hı hı.
Hı, tamam. Bugün iki üç video çekek mi? Building Minecraft'ta. Şey Building Minecraft.
Kanka bir tane daha bölüm çekeriz. Bugünlük yeter.
Building, aynen.
Stok zaten.
Ondan sonra da Survival Games.
Benim bende o Survival Games var, e, çok azaldı artık, gelmiyor neredeyse.
Aynen. Ben de şu an
Arkadaşlar niye böyle yapıyorum derseniz bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndüm.
çatıyı yaptım. Evet.
Kanka nedense video bitti, tekrardan başladım.
<clears throat> Aga genellikle çatı katlarına merdivenle çıkılır.
Oh my god. Çok güzel olmamış mı arkadaşlar?
Kanka benim bu ilgimi biliyorsun zaten ya.
Kanka sen bir de bana yardım etsen.
<laughs>
Ne dersin kanka, yardım et biraz.
Bakarız. Bence şöyle şey.
Evet bakarız size. On bir de meclise e, şey bir şey giriyormuşuz kanka. Server Games'e böyle yazıyormuş. Alttaki gibi server save'lendi. Save complete. Kanka ben orada gülme krizine girerim.
Hmm.
Orada beni hiç kimse gülme krizinden alamaz.
Emin misin?
Hı hı.
Sana bir korona korona yaparım.
Okurun okunur ne?
Ben de bilmiyorum. Makarnanın bir değişiği.
<laughs> O zaman kanka susarım vallahi yemekte. Dürüm vereceksin bana, susayım.
Vay üç K açtı peki.
Kanka bir sefer daha yemeğe gidelim ha.
Ne zaman?
Bilmiyorum kanka, bir gün gidek yineden yemeğe. Şu börekçiye gidek.
Hmm. Önce börek.
Hı hı.
Yok şey git Hayat Park'ın oradaki.
Aha.
Hmm. Bilmem.
Kanka olmazsa şey hmm, dürü, hem bayağı bir para alırız kardeş, hem şey yeriz hem de dürüm yeriz hem de şey yeriz.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Niye kardeş e, ablan şey yaptı?
Ne?
Ses çıkardı videoda.
Hava işte ne yapacağım, boşver. Ben videoyu hızlandıracağım. Hiç ses.
Ben de benden ne?
Hiç ses. He? Hiç ses falan gelmeyecek kanka.
Bence kötü olacak senin videoda.
Aga ne yapayım bu bölümü?
Sen yine sen yine bilirsin.
Sen keseceksin mi oraları?
Yok kanka ben sen, sen anında anında şey deyince ben durduruyorum.
E, tamam. Aga ben keseceğim ya, ne yapayım, başka çarem yok o zaman.
Kanka biraz yardım.
Durdurmayayım değil mi?
Ne?
Durdurmayayım hiç. Şey e, müzik eklemeyeyim.
Kanka ya hızlandırma ya. Oraları kes.
Keserim o zaman. Ama çok işimi alacak ya.
Kanka olmazsa şey yap. Videoyu durdurmuyor mu? Oğlum sen odana hiç kimseyi alma lan.
Aga ne yapayım?
Oğlum ben almıyorum, direkt kovuyorum. Yok bana ne videodayım diyorum, hepsi herkese kuş kuş ediyorum.
Hı. Kanka dörtten sonra işte böyle oluyor. Sen de artık dörtten önce gir ya.
Kanka
Kanka.
neden?
Oğlum ben dörtten önce çok rahatım. Hiç kimse odama falan girmiyor.
O zaman kanka hızlıca süren biter.
Neden?
Oğlum ee, akşam oynayamam.
Hmm.
O gözüm ağrıdı. Hem de çok pis gözüm ağrıdı. Kanka Skywars da çekeriz.
Aynen, bugün mü?
Aha.
Tamam.
Şu ikinci katı yapayım bitireyim ya. Fazla büyük olacak çünkü. Kanka müteahhit yıktırmasın da yeter bana.
Aynen.
Bir yıktırıyormuş. Burası arka sokak. Burada böyle bir villa, böyle bir apartman mı olur? Bum T N T'yle.
<laughs> Aga ben bu çek.
Kanka burada her şeyimiz bitince kanka. Video durdursana bir.
Tamam durdurdum.
Evet arkadaşlar devam ediyor.
Hatta dur lan. Öyle yap.
Arkadaşlar size süper bir fikrimiz var.
Ama şu anda söyleyemeyiz.
Yoksa sürpriz kaçar. Oğlum benimki çok tatlı lan benim Sky.
Yeah. Benim Sky'ın da şu anki.
Havalı seninki.
Aynen aga.
O, oğlum benimki sevimli.
Ufak bir havuz yapıyorum ben buraya.
Aga ben buraya arkayı sen göreceksin şimdi. Sisteme daha başlamadı bende. Aa kafam kaşındı. Şu an bana bir şeyler oluyor. Mutatlaşıyorum kardeş. Hulk oluyorum.
on blok koydukça e, F P S düşüyor. Lan ben videoyu devam etmemişim.
<laughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar. E, ben buraya havuz yapacağım. Onu diyeyim.
Hı. Oğlum havuz şimdi şey olacak ama donacak ama ne olacak? Ne olsun?
Niye donacak lan?
Karlı ya.
<laughs> Donmaz lan.
<laughs> Donar.
Oraya ışık taşı falan bir şeyler koy. Donmuyor.
Ee, var dolu. Işık taşı bıraktım her yerine.
Pok gibi iş yapıyorsunuz ya. Biraz düzgün iş yapın. Niye nokta bir iki in, göt ismi nokta bir iki üç.
O zaman
<laughs> Hatırladın mı?
yes.
Arkadaşlar benim pirelimin adı bu, bu çıkmasını bekliyorum.
Hı hı.
Neden no, göt ismi o nokta bir iki üç?
Çünkü öyle.
Dur Kızıltaş. Kızıltaş ne alıyorum lan? Işık taşı.
Böyle su. Ah siktir. He.
Aa yanlış attım. Gri. Gri yün mü katsam lan?
Hop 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 hop.
Kanka ben de Resto Pack'le gri yün çok güzel gözüküyor ya.
Hı.
Dayanamıyorum, ben gri yün yapacağım. Gör, görmüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel görünmüyor mu? Bence çok güzel görünüyor da dur. Şunu şuraya koyalım.
Havuz güzel oldu aga ya. Aynen süper oldu hatta.
Şunu da şuraya koyalım.
Tamam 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 tamam. Kanka.
Heh.
Hı, dur. Nasıl oluyor?
Tam ortası neresi lan bunun? Kanka.
Hı.
Aga benim ada e, kişiler e, benim izleyiciler kardeş Survivor Games bitti sanmıştır ha.
He?
Benim izleyiciler Survivor Games bitti sanmıştır.
Ben daha yeni başladım.
Sen çünkü fakirsin. Oğlum daha buraya yol yapacağız lan.
Hı hı.
Arkadaşlar yolsuz hiç şehir olur mu? <laughs> Uçacak. Game of bir yazacaklar, uçacaklar, gidecekler. Bu sefer merdiven yapmayacağım lan. Bundan yap.
Ben de bu sefer çok güzel yapacağım lan. Arka.
Ne yani, hava mı atıyorsun?
Evet lan. Kapı koyacağım ben buraya.
Sus lan.
Ama kuşlar.
Arkadaşlar artık C S G O'ya
Önem veriyoruz.
aynen.
Neden? Ay. Neden ayda yıldız değil? Yıldız nen? Aynen.
Yıldız ben. <laughs> Yıldız man. Dın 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 dın.
Süpermen. Sinemalarda beş yıldızlı.
<laughs> Beş yıldız.
Reklamlar.
Dın dın. Artık şampuanlarınızı yıkamanıza gerek yok. Hangi deniz?
Çünkü Hacı Şakir var.
Hadi Şakir. Dın dın dın.
Bim marketlerinde on kuruşa sadece. <laughs> Aga benim evim bitmiştir.
Benimki de bitti çok güzel.
Gelip gezmek ister misiniz?
Kanka benimki de bitmedi daha. Ne yapıyorsun lan?
Aga ben videoyu bitiriyorum.
Sen bitir kanka.
Tamam.
Şu su çok güzel hoş oluyor.
Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, eğer bu videoyu beğenmediyseniz yorumda belirtin ki ben de silip yenisini yapayım. Değil mi kanka?
Aynen de bu buldukları silmek.
E, neyse hepinize görüşmek üzere. Artı beş like'da e, yeni video gelecek. Artık beş like'a düşürdüm çünkü on like biraz zorladım. Artı beş like istiyoruz değil mi kanka?
Kanka ben başka istiyorum.
Ben beş like istiyorum arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.
Arkadaş sen sekiz like iste lan, gerizekalı mısın?
Yok kanka.
sekiz like geliyor.
Bu bölümün sonuna geldik. Bay bay. Bitti.
Kanka bir de kavga ediyoruz diye deli gibi. Ben bitirmiyorum ha.
Aga ben mikrofonu susturayım mı?
Niye?
Montaj yapacağım. Ses gelir.
Tamam. İnce cam koyalım şuraya.
Susturdum.
Şu an uyuz oldum. Hop şöyle girilir. Hoş oldu ya. Bitti bence. Bu işte dur. Umut'un gibi yapak şöyle. Şöyle hoş bir şey yapak. Pezevenk. Pezevenk mi diyorsun lan sen bana? Ha? Ha? Sus lan. Evin T N T. O ne lan? Wow. Shader kafayı yedi. Ana çitlerin ilk defa sallandığını görüyorum. Tabi pencere yerine koyarsak sallanır tabi. Ne yapıyorsun lan sen? Odaları T N T koymuyorsun değil mi lan?
Dur time. Dur. Time set day. Neredesin lan sen? Anam! Kanka bunu hemen kırıyorsun. Kanka. Hem de hemen kırıyorsun. Hem de hemen kardeşim. Yoksa seninkini T N T ile uçuracağım. Kanka gittikçe video uzatıyorum be. Odaları pencereleri sonra çekerim arkadaşlar. Dışarıdan bakalım. Boş olması lazım. Sizce hoş durmadı mı? <laughs> Şunun dışında. Kır lan şunu. Çakal yatağım. Gitti bana kırdırdı bir de. Aşağı inelim. Çok güzel olmadı mı? Hı? Çok güzel oldu. Like ve e, abone ve like yapmayı unutmayın. Sonra, gör Dur. Sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Umut'um e, ev yapımı videosuna gitmek için tam da önünüzdeki şey. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.